Selamlar selam ben Metehan. Arkadaşlar bugün bugün Skywars oynuyoruz. Ama blok kullanmam yasak. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ee, Skywars oynuyorum. Ama başlıktan gördüğünüz gibi ee, blok kullanamıyorum da abi bu skinler ne ya? Şu şu hiç açıcı değil. Şu hiç açıcı değil. Hiç. Aa dur, taş kılıç lazım. Bundan lazım. Ne oluyor oğlum, herkes ateş topu atıyor. Hop. Aa T N T. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Deniyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Hayır. Tek bir çare var. Lan dur. Evet. Aşağı atlamak. Daha kolay bir şey yok çünkü. Abi o skin ne? Abi o isim ayıptır söylemesi niye mor? Neyse. Hadi ateş topu, hadi. Hadi hadi hadi, hadi, hadi. Bat. La. Of. Bu ne lan? İçelim hemen. Ana. Ya yine ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atarsanız karşıya geçeceğim. He, şu blokları da koyalım. Evet arkadaşlar, abone olduğunuz için karşıya geçtim. Gel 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 gel. Bu blok neden envanterimde ya? Allah Allah. Bilmiyorum. Artık. Oo! Selamünaleyküm. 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 Lan niye kapı çalıyor? Görmediniz. Oo, adam niye siyahi beyler? Lan yoksa başla artık. Başla artık. Aa, ışık geliyor. Kapkaranlıktan az önce. Ama artık oyun başlayabilir mi? Hadi şuraya birisi gelsin. Birisi. Heh, başlıyor sonunda ya.
Bu niye kırmızı lan? Şansıma ya. Böyle lütfen yol çekin ya. Aha su. Hadi la. Biriniz yol çeksin ha. Hadi kanka hadi. Hadi evet. Başarabilirsin. Aha su kovası dur. Hadi kanka alo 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 hey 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 bana bak bana bak. Şş, şş, alo. Görüyor musun beni? Bir şey deneyeceğim. Heh gel evet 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 gel gel gel. Oha. Aha. Aha. Hadi örümcek ağ. Örümcek ağ. Hop. Baba piro. De. Tamam. Ya ama bu ölmedi ki ya. Dur. Oha örümcek koymuş. Manyağa bak. Hayır. Ya, yarım kalbi var adamın ya. Neyse en azından keşke kaçsaydım orada arkadaşlar ya. Evet. Bu, bu salak mal kaçmadı işte orada. Neyse. Devam. Amacım inşallah maçı bitirebilmek. İnşallah. Şükür. Hadi tut. Tut. Ni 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 ni. Bekliyoruz. Ne bakın? Oo, hey, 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 hey. O zaman oo! G G. Öyle adamın aklını alırlar. Water bucket. Oo. Hadi la, o adam elmas seti kaçırmış birader. Tam elmas set değil ama yes. Elmas kılıcı da almamış. Oo! Çok şey kaçırmış yani anlayacağınız. Hadi. Hadi bir şey yapacağım. Pat. Sing sing. Hop, gelme gelme üstüme gelme gelme lan.
Arkadaşlar. Hadi. Hadi su koy, su koy. Ya. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Hadi yapacağım, yapacağım, yapacağım. Hadi yapacağım, yapacağım, yapacağım. Yapar mıyım arkadaşlar? Yapar mıyım? Yapar mıyım? Yapar mıyım? Hadi, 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 hadi. Yapacağım, yapacağım. Bunu kafama soktum, yapacağım. Başla artık. Bir dakika, kılıcım yok. Artık var. Hem de hmm. Hmm, işte bu. Gel, gel, gel. Dokunamazsın. Dokunamazsın. G G. Yani benim gibi pro oynayabilirsin. Pro. Gel bakayım, gel gel gel. Gel gel gel. Kıs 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 kıs. Oo, set çektin he, set çektin he. İşler mi bana? İşler mi? İşler mi? İşler mi? Bilmem işler mi? İşler mi? Oha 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 oha. Adam makro, adam makro, net makro, net makro. Makro. Ama düşünsenize, şey gibi düşün. Üstüne kaplan geliyor, ne yapacaksınız? Mesela anladınız mı beni? Hop. Abi şaka mı bu? Ah, T N T jump deneyeceğim. Ya ben ne yapıyorum ya? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben? Neyse, sakin oluyoruz. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı. Ya çıldıracağım ha. Ya. Ama kardeşim benim. Ya nereye attı ya? Sonuncu bunu düzelt kardeşim ya. Klan giriyorsun. İki tane T N T koyuyorsun. Biri patlıyor. Sonra o da patlıyor. Uçuyor da öbür base'e uçuyor adam. Biz burada uçamıyoruz bile. Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bat. Aha. Selamünaleyküm. Al bunu. T N T. Hayır, görmek istemiyorum seni. Ya şaka mısın cidden?
Ya tam böyle sonundayım, ucundayım ya. Abi o tip ne ya? Ne? Oh, badal. Hop boş değilmiş hop. Kıt. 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 Koşu koşu. İndin hop aldın. Çok güzel. Attın. Hay atacağım yere tüküreyim. Ne yapacağım? Orhan buraya gelir mi? Yes. Atladım. Atladım. Vallahi atladım. Oo. Oha, ta ortaya uçmuş oğlum bu. Hadi hadi. Kaç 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 kaç. Oo, al al al. Bundan. Giy giy giy. At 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 at. Bunu da al. Şunu da al. Aha elmas setim. Vallahi elmas setim. Nam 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 nam. Dur. Dur. Lan ne oluyor? Elim ayağım birbirine dolaştı. Uuu ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor bu ne yapıyor bu? W W W W chat W alanı chat W chat W. Sen sen hayırdır? Hayırdır? Oo oo. Oo. Kaç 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 patlat orayı. Boom. Ya blok kullanamamak çok kötü bir şey. Şu an kaç oyuncular? altı mı? Oyuncu lazım bana. Daha fazla kişi elemem lazım. Kanka gelsene şuraya ya. Bloğum yok ya. Ha geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Hadi la gel la gel la. Gel la. Gel la kardeş. Gel la ne oldu la? Havan söndü la. Oo benim de havamı söndürecek ama bu. Bu. Cici. İşte bu. Lavın gücü arkadaşlar. İşte ya. Gelsene ya. İşte alo. <laughs> İşsiz gibi kırıyorum bunları, ne yapacağım? Gel. Gelsene lan. Ya evet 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 gel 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 gel. Ama oklamasan.
Ben senin gözünü oydum şimdi. Gel buraya, gel gel gel. Gel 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 gel. Come on. Buradayım buradayım. Şş, alo. Gelsene. Ya illa uğraştıracağım beni ya. Al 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 al. Lan bu nasıl yanmıyor? Bu nasıl yanmıyor lan? Hile la bu. Hile la bu. Vallahi hile la. Billahi hile la. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne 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 nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hadi maç bende, hadi maç bende, hadi maç bende. <clears throat> Neredesiniz? Keşke bulabilsem sizi. Pusula pusula pusula. Pusula niye çalışmıyor pusula? Pusula. Sonuncu pusula ne var? Niye var? Bu niye çalışmıyor? Ama sandıklar yanında. Vallahi sandıklar yanında. Çök şuna çök. Oo! İşiniz bitti. İşiniz bitti. Nam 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 nam. Ye bunu ye bunu ye. At bunu. Çöp bu. Al bunu. Water bucket. Hop. Ya bir tane bile basamıyorum. Ciddi misin ya? Hadi elmas kılıç lan. Woo! Dur şunu tak. Hadi yapacağım. Yapacağım. Ama bir adamları bulabilsem keşke. Hadi. Lan iki oyuncu var. Neredeler acaba? Çok. Ya sen niye oradasın? Sen niye oradasın? Aa, Ender Pearl çıktı. Ben şimdi bu Ender Pearl'la ne yapayım sana? Eee, hemen şuradan bir geçişimi yapayım. Aa, ne oldu? Sırlar daralmaya başladı. Oo! Ben seni şöyle koyayım, tamam mı? Sen git ona vur. Heh. Aferin. Ne? Yapıştır. Vur ateşi. Atsana oğlum ateşi. Heh, he, at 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 at. At at at. Aa, ölüyor. Arkadaşlar ölüyor. G G. G G vallahi G G. Vallahi G G. Vallahi G G. Bu maç bende, bu maç bende, bu maç bende. Hadi su koy. Ve tamam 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 tamam. Tamam gittim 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 gittim. Şuraya da su koy, şuraya da su koy. Hadi yapacağım. Hmm. Suyla seyahat ediyorum ya. Abi adam yok. Kristalleşmiş sanki. Ha, dünyada tek ben mi varım? Çıkamıyorum. Seni bir bulayım var ya, ortadan ikiye böleceğim.
Ya çık artık ortaya. Aha buldum seni. Senin kafanı koparacağım. Senin kafanı koparacağım. Senin kafanı koparacağım senin. Hop. Hop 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 hop. Ee, ne oldu? Ne oldu? Cici. Arkadaşlar e, amacımıza ulaştık. Eğer bu serinin devam etmesini istiyorsanız bu videoya yirmi beş like gelsin. Umarım beğenmişsinizdir. Lan abone olmayı unutmayın ve bay bay.